Sen kendine yer beğenemedin, hayırdır?
Ben kendime yer ayarlıyorum usta.
Abi burada hiçbir şey yok ki.
Orada bak yukarıda kırmızı kırmızı şeftaliler var, onları alacağım.
Bana kalırsa sen oraya yatmaya gidiyorsun ha.
Yok abi ne yatması, burada yatma olur mu? Baksana.
Abi çıktığına değmez, orada iki tane şeftali var ya.
Abi iki tane olmadı mı dört tane olmuyor. Mecbur iki tane alacak ki dört tane olacak.
Vay, bu da güzel laf. İyi bir çık bakalım, hiç düştün mü?
Bakır gelsin de çıkacağım.
Ha, hiç düştün mü?
Yok hiç düşmedim.
Büyük konuşma.
Şimdi yana düşmedik abi, bundan sonra ayağımız keker başımız döner düşebiliriz.
Büyük konuşma.
Büyük konuşmuyorum ustam.
Ünlü düşünür Harun Şen ne demiş?
Büyük konuşma, pardon, büyük lokma yutma. Öyle miydi?
Neyleydi?
Büyük lokma mı yutmadı? Bir şey vardı ama atasözü.
Sonu
Büyük, sonunu getiremedim.
getiremedi.
Evet.
O zaman ben sana getireyim. Sen benim dedim yap.
Getir.
Sen şunu yut. Büyük lokma yut ama büyük konuşma.
Aynen öyle.
Konuşma. Ye. Konuşma kardeş ye. Hay maşallah. Türkiye'de nektariyi en hızlı yiyen adam isim ne?
Mustafa.
Mustafa abi. Göm gitsin be Mustafa abi. Kendi malınmış gibi ya, hak ediyorsun Mustafa abi. Abi harbiden müthiş ya.
Hı hı.
Karşılıklı bir yiyelim Mustafa abi seninle ya. Değerli izleyicilerimiz, Kadriye annem orada çalıştığı yetmiyor. Bir de merdivenle yukarıya oğlu çıkmış ya, evlendirmeyi düşürdü. Onu da takip ediyor. Aman diyor, evlilik arabasında düşüp kolunu kanadını kırmasın diye. Gel genç kardeşim gel. Gel yakışıklı gel. Kolay da al gel. Kadriye annemin gelin adayı baktığı delikanlı geliyor değerli dostlar aşağıya doğru. Gel Kadriye anne ha. Gel. Aa. Gel şöyle gel. Ha. Benim oğlum diyor. Gel gel. Gel. Şöyle bir kabardı. Ya bu ne kadar seviyor seni.
Öyle abi.
He?
<laughs> Öyle.
Gel şöyle yanaş yanaş.
Benim bir tane oğlum zaten.
Bir tane mi?
Evet, en küçükleri oğlum bir tane.
İki tane olsa bu kadar sevmeyeceğim mi?
Severdim de bu bir tane daha başka.
5 tane bilezik takacağım dedi.
Beş yetmez abi.
Heh. Heh. Daha şimdiden başladı.
Seviyorsa beş yetmez abi. Değil mi?
Kaç istersin?
Yaparım, yapar, yine yaparım. Allah izin verirse.
Abi ne varsa ne yoksa aynen.
Verecek diyorsun. He, ne oldu?
Yine yaparım.
Ne demişler? Hayırlı bir evladım var değil mi?
El kızına vermeyince.
Heh. Bak daha vermeden adam diyor. Geleceğini garanti altına alıyor.
Al.
İyi de yaptı.
Canı sağ olsun.
Ama değerli dostlar, anne işte, anne şefkati, anne merhameti hep böyle iyi de huylu bir gelinim olsun diyor. Sen de anneni üzecek birisiyle herhalde.
Yok abi kesinlikle. Zaten aileler evleniyor yani.
Eyvallah.
Değil mi abi?
Eyvallah. Önemli olan da ter akıtmak. Bak kardeşim nasıl alnı terlemiş.
Aynen.
Evet.
Alnı terleyerek para kazanan bu kardeşimizin de hakkını verecek. Onu sevecek.
Gelin.
Anaya babaya saygı, sevgi, muhabbet gösterecek.
Gelin.
Gelin adayı lazım.
Evet.
Eyvallah diyoruz.
Daha bir 5 sene sonra olur.
İnşallah hadi bakalım.
<laughs>
Kolay gelsin diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Allah senin gönlüne göre versin.
Evet, sağ ol abi, Allah razı olsun.
Allah sizin işinizi rast getirsin.
Allah da senin gönlüne göre versin.
Amin.
Amin diyoruz efendim.
İnşallah.
Şimdi kardeşlerimizin çalışmalarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Size de kolay gelsin.
Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.